Gözler kapalı, omurga uzun, göğüs kafesi açık, geniş, sakin, derin nefes alıp vererek, yavaş yumuşak hissederek sabitliğin içine yerleş. Aşağıdan yukarı izle. Kalça kemiklerin sağlam, bel kasların güçlü, kürek kemikleri arası açık, omuzlar kulaklardan uzak, baş boyun simetrik, başın tepesi tam tavanı gösteriyor. Şu andan itibaren rahat, ancak sağlam bir oturuşta. Ve nefes farkındalıkla alarak karna, devam et göğüse, omuzlara kadar yüksel. Verdiğinde yavaş yavaş bırak önce karın, sonra göğüs. Usul usul sönerek. Al nefes en derininden, dolsun karın, dolsun göğüs. Ver ya, nefes yavaş yavaş. Hissederek, izleyerek sırayla. Her alışın karın derinliklerinden burun ucuna, her verişin karın derinliklerinden yine sırayla burun ucuna. Farkındalıkla nefes al, farkındalıkla nefes ver. Sabitliğin içine yerleşmeye başla. Nefesini duyarak, dinleyerek meditasyona hazırlanmaya başla. Ve zihnin sakinliğe kavuşurken sabit, tarafsız bir bakışla gözlemde. Gelen yönergeler bazı gerçekleri tefekkür ettirmek için, sorgulatmak için, fark ettirmek için.
Şimdi bu sabit, tarafsız gözlemde, oturuşta kendine sor. Anlamlı bir hayata sahip olmak ne demek? Kendine sor. Anlamlı bir hayata sahip olmak ne demek? Senin sahip olduğun bu yaşamın, bu hayatın amacı ve anlamı ne? Senin için kendine sor. İnsan olarak sahip olduğun bu yaşamın bir amacı ve anlamı varsa o ne? Kendine verdiğin bir cümle, söyleyebildiğin bir cevap var mı? Varsa cümleni zihinsel içinden fark et. İnsan olarak sahip olduğun bu yaşamın amacı ve anlamı nedir? Peki bu hayatını bu cevaba göre ne kadar yaşayabiliyorsun? Bu hayatı verdiğin bu cevaba göre ne kadar gerçekleştirebiliyorsun? Bu hayatını bu cevaba göre ne kadar yaşayabiliyorsun? Farkındalıkla sor. Bir insan hayatına sahip olmanın amacı, amacın, anlamın ne?
Fark et. Bu ömrün içinde ara ara bazı geçici amaçlar var. Bazen bu ömrün içinde ara ara bazı geçici amaçlar peşinde koşturuyorsun. Gelecekte daha mutlu bir hayat geçirmek için şu an yapman gereken bazı şeyler. Ve bunları yaratabilecek imkanların, yetilerin var. Fark et. Bu ömrün içinde ara ara gelen bazı geçici amaçlar. Gelecekte daha mutlu, iyi bir hayata sahip olmak için belki peşinde koştuğun amaçlar. Ve bunları gerçekleştirebilecek yetiler, imkanlar var. Ara ara gelen tüm bu geçici amaçların yanı sıra bir de nihai amaçlar var. Nihai amaçlar. Bu ömrün kendisinin bir nihai amacı olmalı. Bu ömrün kendisinin bir amacı olmalı. Yaşamana bir anlam veren, yaşadım diyebilmen için. Nihai amaçlar. Bu ömrün kendisinin de bir nihai amacı olmalı. Onun ismine her ne diyorsan şimdi sor. Kendine düşün. Bunun adı belki özgürleşmek ya da aydınlanma ya da manevi olgunluk veya idrak, hakikati, gerçeği bilmek.
Huzur, kelimen her neyse, nihai bir amaç, her bir ömrün peşinde koştuğu varlığını anlamlı kılmak için. Bu ömürde acılardan azade, şefkati ve sevgiyi bildiğim, başkalarının da hayatına anlam sunabildiğim bir amaç olabilir. Bu ömürde acılardan azade, şefkati ve sevgiyi bildiğim, başkalarının hayatına da anlam sunabildiğin bir amaç olabilir. Nihai hayatın, ömrün amacı. Kavramla bir süre baş başa kal. Varlığında, bu hayatında bunu ne kadar tanımladığın, hayatı, ömrü ne kadar anlamlandırdığın. Tanımınla bir süre sessizliğinde sorgulayarak kal. Hayatın her bir anı anlam dolu olabilir. Hayatımızın her bir anını daha anlam dolu kılabiliriz.
Her bir eylem aydınlanma yoluna hizmete dönüştürebiliriz. Her bir eylemi aydınlanma yolunda hizmete dönüştürebiliriz. Her sabah kendimize şefkat, sevgi, anlayış ve bilgelik tohumları ekebiliriz. Her sabah, her sabah kendimize şefkat, sevgi, anlayış ve bilgelik tohumları ekebiliriz. Ve gün içinde bu niyetlerimizi, tohumlarımızı hatırlayabiliriz. Hayatı, insan hayatını sahip olmanın daha derin nihai amacını her anınla yaşayabilirsin. Hayatın her bir anını daha anlam dolu kılabiliriz. Her bir eylemi, yaptığımız her bir eylemi aydınlanma yolunda hizmete dönüştürebiliriz. Ve her sabah kendimizde şefkat, sevgi, anlayış, bilgelik tohumları ekebiliriz. Ve gün içinde bu niyetlerimizi, tohumlarımızı hatırlayabiliriz. Fark et. İnsan hayatına sahip olmak büyük bir şans, büyük bir kıymet, büyük bir değer. Ve onu anlamıyla yaşamak senin elinde.
Bu yaşamın, bu ömrün amacı ve anlamına hizmet eden imkanlar, yetiler, araçlar sende mevcut. Ve bu ömürde huzuru yaşamak, şefkati, sevgiyi bilmek ve paylaşmak için yapılabilecek pek çok faydalı eylem var. Bu hayatta yapılabilecek pek çok faydalı eylem var. Ömrün her bir gününün bu imkanlarla geldiğini fark et. Yaşamın anlamını dolu dolu, yaşamaya değer diyeceğin bir manayla yaşamak için her an yapabileceğin pek çok eylem var. Her an, her gün. Bunları fark et. Her an, her gün yapabileceğin pek çok imkan, pek çok eylem var. Ve kendine şu an içinde söyle. Kendine bunu şu an içinde hatırlat. Bu ilhamı bulduğun sevgiyi, şefkati, yaşamın anlamını başkalarına sevgi ve şefkatle paylaşımda bulabileceğin özgürleşme ya da aydınlanma, yaşamın manası ve anlamını biliyorum diyebileceğin bir yaşam için her gün bu tohumları, bu niyetleri ekebilirsin.
Her bir sabah kendinde şefkat, sevgi, anlayış ve bilgelik tohumları yeşertebilirsin. Bu sabah, bugün bunlardan bir tanesi. Şu an, bunun gerçekleştiği bir an. Her bir gün, her bir sabah için bu ilhamı bulduğun, yaşamı anlamıyla dolu dolu yaşıyorum diyebileceğin günlerin olsun. Buna niyet et. Şu anda, burada bu niyeti daha keskin bir kararlılıkla, farkındalıkla kendine söyle. Yapılabilecek pek çok faydalı eylem var. Yaşamaya değer diyeceğin bir manayla yaşamak için yapabileceğin her an, her gün pek çok eylem var. Bunları gerçekleştirmek için niyetlerini ektiğin ve onları yeşerttiğin günlerin olsun. Sevgi, şefkat, bilgelik, özgürleşme ya da aydınlanma. Hakikati, gerçeği bilmek adına. Bir süre daha kendi sessizliğinde, bu farkındalıkla, bu cümlelerle, bu niyetlerle kalmaya devam et. Anlamlı bir hayata sahip olmak ne demek? Hayatını daha anlamla, yaşamaya değer diyeceğin bir manayla yaşamak için neler yapabilirsin? Her gün, her sabah bunun için bir şans, bunun için bir fırsat. Bu farkındalıkla kalmaya devam et. Bu niyetlere ektiğin bir süre kendi başına sessizliğinde kalmaya devam et.
Ve derin, geniş bir nefes alarak yavaş, sakin vererek bir kez daha derin bir nefes alarak usul usul vererek aldığın sıradaki nefes yavaşça avuçlarını getirip kalbinin önünde buluşturarak baş parmaklar kalbine dokunarak bir kez daha kendini hatırlat. Bir insan hayatına sahip olmanın kıymeti ve değeri ve anlamlı bir hayata sahip olmak için bu yaşamı değer diyeceğin manayla yaşamak için Kendinde ekeceğin şefkat, sevgi, anlayış ve bilgelik tohumları için. Şu anda, burada, farkındalığımla bugün yapabileceğim pek çok faydalı eylem var. Bunlar için ilhamı bulduğum, gün boyu bu niyetleri hatırladığım bir gün olsun. Ve herkes huzur, herkes barış, mutluluğu bulsun. Herkes acılarından özgürleşsin, hakikatini bilsin. İçten gelen niyetlerin samimi, kalpten bu sözcüklerinle derin bir nefes alıp vererek hazır olduğunda yavaşça elleri düşürüp gözlerini açarak.